Zengin, fakir, kentli, köylü, genç, yaşlı, kadın erkek ayrımı yapılmadan herkese eşit adaletin dağıtıldığı adliyelerde iş yükünün artmasına rağmen çalışanların özlük haklarında ve mali durumlarında yeteri kadar iyileştirme yapılamamaktadır.
Basın bildirisini okuyan Büro Memur Sen Balıkesir Şube Başkanı Ahmet Gür, adliye personeline ödenmekte olan fazla mesai ücreti iki bin on iki yılı sonunda kaldırılacağından personelin bu konudaki mağduriyetinin giderilmesi gerekmektedir. Fazla mesai adalet çalışanlarının hakkıdır. Ayrıca yol yardımları kaldırılmamalı ve tüm adliyelere ödenmelidir. dört C'li olarak adliyelerde çalışan personele diğer çalışanlar gibi mesai ücretinin tam ödenmesi, aile yardımı ve çocuk yardımı ödenmesi, ücretlerin günün şartlarına göre uyarlanması gerekmektedir diyerek sözlerine şöyle devam etti.
Sayın basın mensupları, değerli arkadaşlar, Adalet Bakanlığı personeli çok çalışmakta ancak emeğinin karşılığı olan ücreti alamamaktadır ve eşitlik ve çeşitli haksızlıklara maruz kalmaktadırlar. Büro memur sen olarak adalet dağıtan ancak adil uygulamalarda faydalanamayan bakanlık personelinin moral ve motivasyonunun arttırılmasını, bozulan çalışma barışının tekrar sağlanmasını istiyoruz. Bunun için tüm adalet çalışanlarına insan onuruna, haysiyetine yakışır bir ücret verilmelidir. Adaletin ibresi bir kez de olsa çalışanlara dönmelidir. Bu konuda Adalet Müsteşarına, Adalet Bakanı'na ve Başbakanımıza sesleniyoruz. Adalet çalışanlarının sesini duyun. Burada Adalet Sarayı'nın altında çalışan arkadaşlar adalet, adalet diye bağırmaktadır. Bu ses duyulmalıdır arkadaşlar.